Ben geldim. Merhabalar, nasılsınız? Ben de iyiyim. Bugün müşteri bana dedi ki bana yaprak kanat ama derilerini al dedi. Babam dedi ki kanadın derisi mi alınır? Babacım ben de öyle dedim ama müşteri her zaman haklıdır. Kanadın derisi nasıl mı alınır? Bir bıçak, bir kanada ihtiyacımız var. Tırın tırırırın, tırırırırın. Bak alındı. Demek ki zor değilmiş. Ama biraz lezzet amaçlı istiyorsan deriyle birlikte yiyeceksin babacığım. İşin gerçeği de o. Tabi atalarımızın bir lafı, renkler ve zevkler tartışılmaz. Önce olayın rahatlığını gösterdim. Şu kanat ucu, şu deride bellidir zaten. Tırtır tırtırdır. Şu tarafı biraz da kısacık bir deri parçası var. Şunu şuradan böyle tutalım. Olay burada başlıyor. O taraftan başlarsanız daha kolay. Gördüğün gibi ufak ufak kesiklerle deriyi sabit tutuyorsun. Bıçağı ileri geri, ileri geri, ileri geri bitene kadar. Hayırlı işler. Bak bu kadar rahat.